Milletimize çağrımızdır. Millet ittifakı olarak 13. Cumhurbaşkanını bu masa seçecek diye söz verdik. Sözümüzden dönmedik. Dönmeyeceğiz. Aziz milletim. Recep Tayyip Erdoğan'ın zulüm düzenine son vermek için çadır satanlara, kan satanlara dur demek için 418 milyar doları geri almak için, beşli çeteden hesap sormak için, bu memlekette hırsızlık, soygun, yağma düzeniyle milletin kanını emenlere dur demek için Millet ittifakı olarak birliğimizi, beraberliğimizi bozmayacağız, bozmamalıyız. Millet ittifakı içerisinde milliyetçi, Ürkücü, muhafazakar, demokrat ayrımı yoktur. Hepimizin hedefi ortaktır. Hepimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti devletine sahip çıkmak için bu yolculukta beraber olduk. Sağ sol seçimi değildir bu. Bu bir parti kavgası değildir. Bu bir kazanmak kaybetmek davası değildir. Cumhuriyeti yıkmak isteyenlerle cumhuriyete sahip çıkmak isteyenlerin seçimidir. Rejime sahip çıkmak isteyenlerin seçimidir. Mustafa Kemal Atatürk'e zalim ve kafir diyenlerin karşısında dik durma seçimidir. Onun için ayrışmayalım, ötekileşmeyelim, birbirimize düşmeyelim. Birbirimizle mücadele yerine karşımızdakilerin oyununu bozmak için gayret gösterelim ve dün verdiğimiz söze bugün de sadık kalarak yarın 13. Cumhurbaşkanını Millet İttifakından hep birlikte seçelim. Ne diyelim? Yaşasın Millet İttifakı.